Herkese günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, saatlerimiz 11.30. Buzdolabıyla açılış yapıyorum. Dün akşam başımıza gelenler. Buzdolabının kapağı şu şeylerinden kırıldı. Komple gitti. Buzdolabı kapağı gitti yani. Eşim hemen buzdolapçıyı aradı. Ariston bizim buzdolabı. Çok da memnundum açıkçası. Güzeldi yani, hani soğutması şeyi her şeyi iyiydi. Geniş de bayağı. Ama demiş eski tip model olduğu için bunların parçaları bulunmuyor artık demiş. O yüzden çöp oldu demiş, yani yapılmaz demiş. Kapağını böyle ayrı, içinde ayrı bir şekilde birazdan gelip alacaklar. Biliyorsunuz bizim dükkandaki buzdolabı da hemen hemen buna benzer. Yani bunun gibi büyük difrizli o da. Şimdi onu eşim buraya getirtiyor. Dükkana da bir tane bir tık daha ufağını, o da büyükmüş de bir tık daha ufağını işte alacak. Öyle canlarım. Bütün böyle difrizdeki dolabın içindeki her şeyi buraya koydum. Güzel, bunun içini de sildim. Zaten temizdi de öyle bir sildim yani. Bakalım şimdi yoldaymış. Dükkandaki buzdolabını getiriyorlar buraya inşallah. Güzel onu temizleyeceğim. Güzelce onu silerim. İçini dışını her yerine erzaklarımızı yerleştiririm. Ondan sonra da Allah nasip ederse dükkana gitmeye niyetimiz var ama saat kaç? 11.30. Bir saat fişini takamıyoruz getirdikten sonra. Şimdi 3 dakikaya getirseler yakın zaten. Kaç olur? 12.30'da fişini takabilsek. Biz dükkana çoktan geldik canlarım. En son size evde <laughs> kırık buzdolabımı çekmiştim biliyorsunuz. Buzdolabını hallettik. Akşam zaten gidince gösteririm. Dükkandakini eve götürdük. Dükkana aldık bir tane. Şurası çok aşırı tozlu da orayı sileceğim şimdi. Malum biliyorsunuz 4 gün yoktuk. Buzdolabını temizledim. Hızlı hızlı dükkana geleceğiz diye. O yüzden oraları size hiç çekmedim. Daha sonra da tam buzdolabının fişini takıyorduk ki fiş bozuldu. Tam buzdolabının arkasındaki mutfaktaki fiş bozuldu. Eşim fişi taktı. İşte ikisi de elektrik verdi falan derken hani biri toprak biri elektrik oluyormuş ya. O olmadı falan, bir aksiliktir gitti. Her neyse şükürler olsun hallettik ama En son buzdolabının fişini taktık. Dükkana geldik. Daha sonra dükkana gelince dükkanınki de geldi. Onu temizledim güzelce iç dış. O da tamam. Onu da fişini taktık. Çok şükür şu an ikisi de çalışıyor. Daha sonra da birkaç müşterim geldi. İş güç derken kamerayı elime alamadım arkadaşlar. Bugün böyle bir yoğun koşturmacalı bir gündü yani. Öyle şuranın bir tozu gitsin de detaylı bir şekilde artık yarın temizlerim de dedim şöyle bir toz gitsin sadece. Öyle sizde ne var ne yok arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizler şükürler olsun iyiyiz. Cana geleceğine mala gelsin diyoruz. Başka bir şey dediğimiz yok işte. Çok şükür yani. Evet, burayı da hallettik. Biz eve geldik arkadaşlar. Saatlerimiz 7.30. Markete uğradık. Hem buradaki namluya çıktık. Zeynep Kamil'deki hem de aşağıdaki BİM'e uğradık. Şey baktım. Hakmar'dan baktım aslında. Zeytinyağlı fasulye yapmak istiyordum bugün. Ayşe Kadın baktım. Bulamadım. O yüzden de gelirken şu namluya çıktık. Nerede o? Şöyle ne kadar almışım? 1 kilo 300 gram almışım. Vay be, 1 kilo seçtim zannediyordum ama 1 kilo 300 gram almışım. Böyle 60 lira tutmuş. Daha sonra biraz kuru soğanım var. Şöyle azıcık aldım kuru soğan. Ondan sonra arkadaşlar şöyle 2 paket Ankara'nın makarnasını aldım. Şunlardan. Kalem kesme mi oluyor, ne oluyor öyle bir şey. Bir de Torku'nun sütünü aldım. 1 litrelik. Bir tane var evde de dedim bir tane yedek dursun. BİM'e uğradık. BİM'den şöyle 2 tane tandır ekmeği aldık. Bu tandır ekmekleri güzel oluyor. Bir tane şöyle kaşar peyniri aldık Akmaz'ın. Daha sonra BİM'in domatesi geçenlerde aldım. Çok güzel çıktı. Şöyle 1 kilodan bir tık fazla domates aldım BİM'den. Bir de böyle ince uzun salatalıklardan aldım. Bizim şu az ileride böyle meyveci duruyor. Şöyle küçük armutlardan aldım ama tabii onlar hani seçtirmiyor ya, böyle biraz böyle yumuşamışmış armutlar. Ama güzel yenir yani. 40 liralık armut aldım. Daha sonra şöyle mantar bir paket. Bir de şu sostan aldık. Mayonezle ketçapın karışımıymış. Şöyle mayo çap diye. Evet, aldıklarımız bu kadar arkadaşlar.
Evet, aynen. Aldıklarımız bu kadar. Şimdi ne yapacağım? Yemeğimiz var aslında. Pilav var. Azıcık bir böyle tavuk patatesden var. Onları şimdi ısıtacağım. Ondan sonra da yemeğimizi yedikten sonra Ayşe Kadın'ı artık koyarım. Yemekler sıfırlanmış oluyor zaten. Ayşe Kadın'ı koyarım. Yanına da kıymalı makarna yapacağım yarına. Bir de cacık yapacağım. Güzel bir yaz menüsü olacak. Öyle canlarım, buraları hemen toparlayayım. Şu buzdolabımı göstermek istiyorum size. Şöyle, bu da bir önceki buzdolabının hemen hemen aynısı. Büyük boy Arçelik'in şeyi buzdolabı. Şurada ayar yerleri var. Şöyle. Şöyle içini sabahtan böyle güzel sildim. Kaba taslak yerleştirdim. Çok da öyle yerleştiremedim de kaba taslak yerleştirdim. Raf şeyleri falan da gayet iyi. Böyle yani. İnşallah güle güle kullanırız. Evet, dükkanınkini çekmedim galiba size. Dükkanınkini de yarın çekerim canlarım. Bu böyle iyi oldu. Şimdi şu aldıklarımı yerleştireyim. Ondan sonra yemeklerimizi hazırlayayım. Sonra tekrardan mutfağa girerim zaten. Evet, yemeğimizi yedik. Hemen oturduğum yerde ayçiçek kadınları ayıkladım güzelce. Yıkadım da tertemiz tencereye koydum. Şöyle domates soydum. 2 tane soğan doğrayacağım. İri iri böyle. 4 diş de sarımsak çıkarttım. Hemencik zaten biliyorsunuz fasulyeyi çiğden koyuyorum.
Köpekler gibi ezan okuyor bu.
O mu?
Tabii. Bir tek ezan okunuyorken kenardan ma ma diye bağırıyor diyor duruyor. Köpek gibi. Ya ya ya.
Evet.
Aman neyse.
Bugün 50 derece olacak. 45 dereceye çıkacakmış.
Ay, Allah yardımcımız olsun.
Şimdi uyarı verdiler.
Vallahi ya. 45 dereceye çıkacakmış hava. Vallahi.
Ya.
Uğrar akşam dönüşte oluyor. O kadar kıyma vermişler geçen gün. Bana anne dedi ondan dedi. Börek. Sonra bir yemek getirmişlerdi. Saydım, saydım. Cebimde teyze kalmadı. Ben de
Ya hani kadayıf alacaktık ya senin?
Evet.
Tüh.
Yarın alırız.
Kadayıf alacaktım, unuttum bugün. Bir daha yapacağım. Güzel olur. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ben de markete girdim çıktım, cevizi unuttum. Soğanlarımız tamam.
Çayımız da demini aldı. Şimdi fasulyeyi koyayım. Makarna suyunu da atayım. O kaynayana kadar gideyim. Çay demleyeyim diyorum. Çayımızı koyayım, çay içelim. Bulaşık işini de hallettim. Tamamdır. Bu domateslerin hepsini bunun içine doğramayacağım. İki tanesini kıymalı makarna yapacağım ya. Onu ayıracağım. Tamam. Şunu da doğrayalım. Bol domates, sarımsaklı, zeytinyağlı fasulye güzel oluyor. Şimdi yaz domatesi mis gibi. Bu Bim'in bu domatesi gerçekten lezzetliymiş. Geçen Halkmar'dan aldığım. Ben Halkmar diyorum, siz bana bakmayın. Hakmar oranın adı, evet. Bir ağız alışkanlığı öyle kalmış ağzımda. Erik domatesini almıştım. Aa, ben normalde erik domatesi çok severim ama hiç lezzeti yoktu ya. Şaşırdım kaldım gerçekten. Şöyle. Sarımsaklarını da şöyle doğruyorum sadece içerisine. Hiç rendeyle şey yapmayacağım. O zaten yumuşayınca eriyiveriyor. Tamam. Şöyle tuzumuzu da bir atalım. Tuzunu attım. Şimdi şöyle iki tane de küp şeker bırakıyorum içerisine. Daha sonra bir de böyle sıvı yağımızı gezdirelim. Tamam. Pişmeye hazır. Kapağını kapatıp hemen ocağa alacağım bunu. Evet, yemeği arka göze aldım. Buraya da makarna suyunu koydum. Makarnalarımızı haşlayacağız birazdan. Şöyle bir paketini haşlayacağım. Çaylarımızı koyup gidiyorum içeriye. Çok güzel bir film başlamış. Filmin adı neydi Tolunay?
Neyi?
Filmin adı?
Hangi?
Yabancı izliyorduk ya.
Deprem.
Deprem. Ay, Allah esirgesin ya Rabbim. Allah kimseye böyle bir felaket vermesin. Göçük altında kalanlar. Yabancı bir film. İşte o hastanenin ortamı, o göçük altında ameliyat etmeye çalışıyorlar. Allah esirgesin ya Rabbim.
Şimdi ona bakıyorduk. Ben mutfağa geldim. Yani ama çok güzel bir filmde. Şimdi çaylarımızı alıyorum. Doğru gidiyorum içeri. Evet, saatlerimiz neredeyse 12 oldu arkadaşlar. Yemeklerimiz çoktan pişti. Şöyle zeytinyağlı fasulyemiz. Az sulu, mis gibi pişti. Yumuşacık oldu. Tazecikmiş zaten. Şöyle fasulyemiz tamam. Daha sıcak ama herhalde sabah koyabilirim diye düşünüyorum. Burada da böyle kıymalı makarnamız var. Kıymalı, domatesli, salçalı, sarımsaklı. Mis gibi yemeklerimiz hazır. Burada da videomu kapatayım artık arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.